Hepinize yeni bir videodan daha merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte e, ufak bir aradan sonra sizlerle beraberim. E, ve bu videoda sizlerle birlikte başlıktan da görmüş olduğunuz üzere Brawl Pass'i inceleyeceğiz. Aslında biraz gecikmeli bir inceleme oldu. Yani birkaç gün oldu Brawl Pass geleli. Ne kadar oldu bilmiyorum. Herhalde yetmiş gün mü bir sezon? dört gün falan mı oldu? Öyle bir şey oldu. Yani daha erken niye çekmedim arkadaşlar? Ee, valla insanın bazen canı video çekmek istemeyebiliyor. Yani modunda olmayabiliyor vesaire, böyle şeyler olabiliyor. O yüzden e, beni mazur görün. E, birazcık gecikmeli olarak Brawl Pass'i inceliyorum. Evet, hemen hızlıca bir göz gezdirelim, sonra kostümleri ve savaşçıları da deneriz. <clears throat> Öncelikle e, her Brawl Pass'te olduğu gibi toplamda ücretsiz kısımda doksan elmas var. Ee, ben videoyu girmeden önce bunları saydım. Ee, muhtemelen mega kutu ve büyük kutular zaten tüm Brawl Pass'lerde aynı. Yani bunları saymadım ama öyledir zaten. Altınlar da aynıdır, güç puanları da aynıdır. İki tane de rozet paketimiz var. Ee, birisi ücretsiz kısımda, birisi de etkin kısımda. Ee, bunun dışında şöyle pinleri de görüyorsunuz. Ee, pinleri de yavaşça geçiyorum. Karakter pinleri var Belle savaşçısının. Ee, ve şimdi de hemen gelelim kostümleri e, deneyelim isterseniz. Silahşör Colt. Ee, Silahşör Colt'un atış efekti olmaması açıkçası beni birazcık üzdü. Ee, atış efekti oyunda bence güzel bir şey. Ama Silahşör Colt'ta bu yok. Ama oyunda e, görünümü gerçekten çok güzel bir kostüm. Yani şuna bir atış efekti, animasyon vesaire ekleyip üç yüz taşa getirseler ben sesini çıkartmam yani, güzel gözüküyor oyunda. Ama tabii atış efekti ve şey olmadığı için ortada bir kostüm yani, ne aşırı iyi derim ne de kötü derim. Ortada bir kostüm bence. Ee, gayet güzel gözüküyor. Şöyle soldan aşağıdan falan da bakınca gayet güzel bir kostüm. Şöyle hemen çıkalım. Ee, diğer kostümlerimizi de bir bakalım.
Ee, şöyle yeni gelen Belle savaşçımızı deneyelim. Çetesindeki herkesin hayranlık duyduğu Belle, elektro tüfeğiyle rakiplerini de şok edip dehşete düşürür. Bu arada e, Belle gelmeden önce herkes Şerif gibi bir şey olmasını bekliyordu. Ama Belle bir haydut olarak geldi. E, Şerif de Ruff'a, Albay Ruff'a kostüm olarak eklendi, Şerif Ruff diye. E, ben açıkçası savaşçıyı beğendim ya. Oyunda da birkaç kere karşıma geldi. E, özellikle üçlü oyunlarda mesela birisine attığınız zaman, yani şu an internetim bok gibi, birisine attığınız zaman arasında çok sekiyor. Yani uzaklaşması gerekiyor birbirinden o üç kişinin ve uzaklaşınca da zaten bir ıı, zaman kaybediyorlar. O yüzden gayet iyi gidiyor üçlü modlarda. Şöyle e, aksesuar olsa aksesuarını da denerdik ama aksesuarıyla da birkaç kez karşılaştım. Gayet güzel bir aksesuardı. Biraz savuruyordu sanırım. Ee, şöyle gayet güzel bir karakter. Ben yani teklide bence çok iş yapacağını zannetmiyorum ama yani şimdi bir seviye hasarı da bin yüz. Ama üçlüde dediğim gibi çok iş yapıyor. Şöyle bir tane adama vuruyorsunuz. Herkese sektiriyor ondan. Ee, bakmayın burada bin beş yüz canı olduğu için hemen parçalanıyor ama oyunda böyle dört bin beş bin canlı şeyleri düşünün. Baya baya sekiyor etrafında ve çok sinir bozucu bir e, vuruş stili gerçekten. Dediğim gibi bence Belle de güzel bir karakter. Ultisi de zaten hem beş yüz hasar veriyor hem de sonraki hasarını yüzde otuz sanırım arttırıyor. Yani o civarda bir şey yazar mı acaba ayrıntılarında? Şöyle de bir bakalım. Buradan değil de bir savaşçılara gelelim. Bir şeye tıkladım. Buradan bakalım. Ee, Belle isabet ettiği rakibi işaretleyen bir gözcü atışı yapar. İşaretlenen rakip herkes tarafından daha fazla hasar verir. Herkes daha fazla hasar verir. Aynı anda yalnızca bir hedef işaretlenebilir. Evet. Yüzde kaç olduğu yazmıyor ama bin yüzden bin dört yüz seksen beş gibi bir şeye yükselmişti sanırım. Ee, aynen yüzde otuz falan oluyor orada. Şöyle Belle'in hemen e, altın, altın elbel kostümünü inceleyelim. Ben bu kostümü çok beğendim. Gerçekten güzel bir kostüm.
Yani oyunda direkt bakışta zaten e, gözlüğü, işte sniper'ı falan böyle önden bakınca da gayet güzel, arkadan bakınca da peleriniyle vesaire gayet güzel gözüken bir karakter. Onun dışında atış efekti gerçekten çok güzel. Mermisi ve e, şu mermiyi attıktan sonra seken efekti de gerçekten beğendim. Mesela şöyle mermiyi atayım. Seken animasyon gerçekten atış efekti çok güzel bence. Ultisi de şöyle e, biraz sararmış bir şekilde atıyor. Yine aynı şeyi atıyor ama rengi biraz farklı. E, dediğim gibi gayet beğendim ben bu kostümü de. E, şöyle çıkalım isterseniz, zaten videoyu çok da uzatmanın bir manası yok. E, videoyu beğendiyseniz like atabilir ve aşağıda bulunan butondan da kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. E, yeni Brawl Pass ile ilgili, kostümlerle ilgili, e, oyun ile ilgili, video ile ilgili görüşlerinizi de mutlaka yorumlara bekliyorum. Bir yorum bırakmayı unutmayın. E, sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.